Neden daha akıllı ve daha çok çalışmak asla yeterli olmayacak? Neden bazı çalışkanların bu kadar başarılı olduğunu ve diğerlerinin bunu anlayamadığını hiç merak ettiniz mi? Kimlik mi? Kendi imajınız mı? İnanç eksikliği mi? Kabul edelim, hayatın herhangi bir alanında başarıya ulaşmak istiyorsanız çok çalışmalısınız. Çok çalışmak, istediğiniz başarı düzeyine ulaşmak için ihtiyacınız olan minimum şeydir. Ama cevap, daha akıllıca çalışmak mı? Evet ve hayır. Her ikisine de ihtiyacınız olsa da birkaç ayar daha yapmanız gerekebilir. Hayatta başarılı olamamanızın dört nedeni. Bir numara, parlak nesne sendromunuz var. Sürekli o anda heyecan verici olanın peşinden giderseniz asla başarıyı bulamayacaksınız. Ve günümüzün sosyal medya dünyasında bunu yapmak çok kolay. Örneğin çevrimçi kurslar satan bir çevrimçi işim var. Ama birkaç ay önce e-ticaret yapan ve çok para kazanan bazı insanlarla tanıştım. İşimle kalmak yerine tecrübem olmamasına rağmen onların yaptıklarını yapmaya çalıştım. Zaman ve para kaybettim. Başarılı olamadığımdan değil, uzun vadeli de değil, kısa vadeli düşünüyordum. Yeni bir şeye başlıyorsanız bir sonraki maceraya geçmeden önce onu tamamladığınızdan emin olun. Ardından stratejik olarak yeni fırsatlar bulmanın yollarını bulabilirsiniz. İki numara, aynı kişilerle konuşuyorsunuz. Başarıyı yakalamak istiyor ama aynı insanlardan tavsiye istemeye devam ediyorsanız aynı sonuçları almaya devam edeceksiniz. İnan bana, anlıyorum. Uzun zamandır tanıdığın insanlarla takılmak çok kolay. İşten şakalar eski anılar gibi. Ama eski arkadaşlarla birlikte eski hikayeler ve aynı tavsiyeler gelir. Sizin gibi seviye atlamadıkça aynı insanlarla takılmak, aynı fikirlere sahip olmak, yeni fikirler ve çözümler bulmak için kendinizi meydan okumamak kolaydır. Unutmayın, çok çalışmak ve akıllı olmak yeterli değildir. Kendinizi yapmak istediğiniz şeyi yüksek düzeyde yapan insanlara kaptırmalısınız. Sıradan insanlarla takılıp harika sonuçlar bekleyemezsiniz. Sizi başlangıçta yetersiz hissettiren grupları veya insanları arayın. Böylece sizi kendi başarı seviyelerini yükseltmeye yardımcı olabilir.
üç numara. Risk almaktan nefret ediyorsun. Elon Musk PayPal'ı sattığında yüz seksen milyon doların üzerinde para kazandı. Çoğu insan yarın emekli olur ve önümüzdeki elli yıl boyunca bir kumsalda kalır. Ama Elon bunun yerine tüm parasını SpaceX ve Tesla'yı finanse etmek için harcadı. O zamanlar SpaceX uzay araştırmalarına bakan ilk özel şirketti ve ürettiği elektrikli arabaları güdündü. Ama Elon Musk inandı ve kendini risk aldı. Şimdi değeri beş milyar doların üzerinde. Her şey üzerinde bahse girmen gerektiğini söylemiyorum. Ama hesaplanmış riskler al diyorum. Unutma. Her zaman yaptığın şeyi yapmaya devam edersen her zaman aldığın sonuçları alacaksın. dört numara. Değişimden nefret ediyorsun. Büyümek için değişim gereklidir. Ve çoğu insan değişimden nefret ettiklerini söylüyor. Unutmayın, beyniniz değişimden nefret edecek şekilde yapılandırılmıştır. Bir sonraki en iyi versiyonunuz olmak için korku, şüphe ve rahatsız edici durumları aşmak size kalmıştır. Düzenli olarak ne kadar çok yaparsanız o kadar iyi olur ve değişmekten o kadar az korkarsınız. Tony Robbins'ın dediği gibi hayatın değişmesini istiyorsan değişmelisin. Hayatın daha iyi olmasını istiyorsan daha iyi olmalısın. Bunun gerçekleşmesinin tek yolu bu. Bu dört nedeni ele almaya başlayın ve size söz veriyorum, başarıyı bulacaksınız. Aynı şeyi defalarca yapıp farklı sonuçlar beklemekten vazgeçin. Daha fazlası için kanala abone olmayı unutmayın.